Üstüne girdim zaten. Ya dedim sokayım, sen ne yapıyorsun hadi. Burada bunca insan izliyor. Sen bu hallere düşecek adam mıydın lan? Sen pandasın dedim. Biraz daha gazladım. Daldım, daha çok öldürdü. Daha hızlı öldürdü. En son şeyi kabul ettim abi. Ben beceremiyorum bu oyun dedim. Tamam, koydum kolu yere. Bir on saniye içimden şeyi geçirdim. Yapma. Birazdan yapmak üzere olacağın şey yapma, yakışmıyor. Hani sen pandasın. Belli bir çizgin var dedim. onuncu saniyede çaktım şeyi. Tutamadım kendimi. Duvara doğru fırlattım abi.
O zaman abi buradan Dark Souls'un yapımcılarına omenliyoruz abi. Abi gönder.
Ver.
Geliyorum. Geliyor. Geldi abi. Buyur.
From Software. Allah senin bin belanı versin. Bana dedin ki Dark Souls üç serinin en rahat oynanacak, en kolay oyunu dedin. Ben de sana güvendim, aldım. Senin kolay anlayışına sıçayım. Senin yapacağın boss'a sıçayım. Daha da, daha da kötüsü, ulan o kadar boss yapmışsın, adam yapmışsın, ortaya böyle toplu bir senaryo kurmamışsın. Bir de bizi yoruyorsun onun için. Senin mantık anlayışına, Japon kafana sıçayım. Güzel kardeşim, güzel kardeşim dediysem de lafın gerisi. Japon kardeşim, Allah da senin, bak belanı versin demiyorum. Oynadım, bitirdim. Oyununu böyle şey yaptım. Bitirdim, salladım, attım bir kenara. Ama bir daha oyun yapacaksan azıcık insafın olsun. Hayvanın evladı. Sen iki bin on altı. Niye zor oyun yapıyorsun lan? Yayın yapıyoruz biz burada.
İnsan oynayacak bunu. Ama bak şimdi sen zorlanmışsın, tamam mı?
Hayvan herif ya.
Sen bir pandasın en nihayetinde. Ve bunun manyakları da var. Yani adamlar challenge üretmişler mesela, takla atmadan bitirme.
Ya bir de o var. Bak. Bak orada da doluyum. Çocuk gelmiş. Ya diyor sen yirmi defa öldün. Herif bunu yirmi saniyede geçiyor. Ulan eşşoğlu eşek. Adam oyunu zaten otuz defa bitirmiş. Artık her şeyi ezbere geçiyor. Gelmiş bana speedruncıyı, şeyciyi örnek veriyor. İyice moralimi bozuyorlar. Ama çok şükür From Software'in de Allah belasını versin. Tekrar şey yapayım buradan. Bütün türbün baskılarına rağmen beş yüz ölümün altında bitirdim.
Anlıyorum efendim, anlıyorum.
Ha bunu hiç ölmeden, hiç takla atmadan, hiç e, level atlamadan bitirenler de var. Onların da insan olduğunu düşünmüyorum. Hani yolda görsem bir Allah'ın selamını veririm, daha da ikinci lafa etmem.